Heh, erkekler olmasa dünya nasıl olurdu? Güzel.
Bence. Kimi zorbalayacaktık onlar olmasaydı?
Ya ya.
Daha iyi olur muydu? Olmazdı bence. Ben çünkü erkekler bizi tamamlayan insanlar. O yüzden.
Kadınlar özgüvenli olabilirdi belki. Yani hem fiziksel anlamda hem de zihinsel anlamda, iki şekilde de.
Erkekler hayatımıza renk katıyor. Yani her anlamda. E, farklılığın hepsi bir renk. Siyah da bir renk, beyaz da bir renk.
Dünya üzücü bir yer olurdu. Çünkü en büyük destekçimiz olduklarını düşünüyorum kendilerinin. Kadınlar kadar erkekler de değerli bence. Ve onların da haklarının olduğunu savunuyorum.
Daha güvende olabilirdik büyük ihtimalle. Yani ülkemizde bir sürü kadın cinayeti oluyor. Hani benim yaşımda kızların cinayeti oluyor, çocuk, bebek ve hani bu zaten bizim güvenliğimizi etkiliyor. Ondan dolayı daha rahat olurduk.
Çok güzel olurdu gibi geliyor bana. Tamam seviyoruz ama bazen abartı oluyor gibi geliyor bana.
Daha adil bir yer olurdu genel olarak. Daha herkesin kendi istediğini yapması için şans verilebilen bir yer olurdu diye düşünüyorum.
Çok daha iyi. Güven sorunları azalırdı ama bunu her erkek için demiyorum tabii ki.
Çok kötü bir yer olurdu. Ya bir denge var. Erkek kadınsız, kadın erkeksiz olmaz.
Daha az kompleks olabilirdi belki. <laughs> Erkekler düşündüklerini bazen direkt söylemeyi biliyorlar ya.
Genel olarak iyi demişler ama kötü bir şey söylememişler. Şinasi ne diyorsun?
Abi katılıyorum sana bugün.
Senin sesin niye kısıldı? Sen kutlamalara mı gittin dostum?
Abi dedim, Hayır.
Kutlamış, kutlamış.
yok, Hayır, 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 hayır. Ya boğazım hasta oldu bir anda. Bir sabah kalktım böyleyim. Bilmiyorum.
Benim böyleydi geçti ya bir günde.
Geçmiş olsun kanka ya.
ya dün konuşamıyordum bile, bugün yine konuşabiliyorum.
Seni yormayalım bugün, istiyorsan git.
Allah Allah.
He, gideyim. Bugün makarayız ya.
Bugün makara günü ya, herkesin üstünde makarası.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.